Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dallarından biri değildir? Mekanik, elektromanyetizma, atom fiziği ve optik fiziğin alt dallarındandır. Bunların dışında katı hal fiziği, plazma fiziği, yüksek enerji ve plazma fiziği de vardır. Cevap A seçeneği. Fizikte kullanılan temel büyüklüklerdendir. yedi tane temel büyüklük var. Kısa muz diye kodlarız. K kütle, I ışık şiddeti, S sıcaklık, A amper, M mol, U uzunluk, Z de zamandır. Cevap E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi skaler büyüklüktür? Yer değiştirme vektörel büyüklüktür. Kuvvet vektörel büyüklüktür. İvme, hız bunlar vektörel büyüklüklerdir. Sıcaklık ise yedi temel büyüklükten biri ve skaler bir büyüklüktür. Cevap D. Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ağırlık ve kilogram yanlıştır. Çünkü ağırlık Newton yani kuvvet, kilogram ise kütle birimidir. Cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki olayların hangisini fizik bilimi açıklamakta yetersiz kalır? Tsunami oluşumu dalgayla açıklanır. Ay tutulması optikle açıklanır. Gökkuşağının oluşumu ışığın kırılmasıyla açıklanır. Lambaların ışık vermesi elektrik akımıyla açıklanır. Rüya görme açıklanamaz. Cevap E seçeneği. Bilimsel bilgiye ulaşmak için yöntemlerinden hangileri kullanılamaz? Gözlem ve deney yapılır. Akıl yürütme yapılabilir. Einstein'ın izafiyet teorisinde olduğu gibi. Doğaüstü üçleri, güçleri kullanmayla alakalı bir şey söz konusu olamaz. Cevap C. Fiziksel büyüklüklerin bazıları ölçü araçlarıyla ölçülürken bazıları elde edilen verilerden hesaplanır. Ölçü aletlerinden hangileri temel büyüklüklerden birini ölçmek içindir? Dinamometre Newton ölçer, termometre sıcaklık ölçer, ampermetre akımı ölçer. yedi temel büyüklükten termometre ve ampermetre sıcaklık akımı ölçer. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki birim dönüşümlerinden hangisi yanlıştır? bir metre yüz santimdir. bir kilometre bin metredir. Dolayısıyla sıfır nokta seksen yedi kilometre sekiz yüz yetmiş metre eder. Cevap B seçeneğidir.
Yapılan bir deneyde gözlenen ölçmede hatanın sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kullandığımız aletten dolayı, ölçme yöntemimizin yanlış olmasından dolayı, ölçme yapan kişinin yanlış değerlendirmesinden dolayı, ölçme yapılan ortamın uygun olmamasından dolayı, ölçüm yapan kişinin giydiği kıyafetle alakası yok. Cevap D seçeneğidir. Fizik bilimindeki gelişmeler günlük hayatımıza katkı sağlayan teknolojik aletlerin üretilmesini sağlamıştır. Teknolojik araçlarından hangilerinin üretiminde fizik bilgisi kullanılır? Telefonda elektromanyetik dalgalar kullanılır. Elektronik kullanılır. Yani katı hal fiziği vardır. Elektromanyetizma vardır. Televizyonda hakeza gene aynı şekilde elektromanyetik dalgalar ve elektronik vardır. Bilgisayarda katı hal fiziği, elektromanyetik, elektrik vardır. Otomobilde elektrik vardır, mekanik vardır. Cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki fiziksel nicelik ile ölçü aletleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Uzunluk dinamometre yanlış. Kütleyi eşit kollu terazi, akımı ampermetre, sıcaklığı termometre, zamanı kronometre, uzunluğu metre ile ölçülür. Cevap A seçeneğidir. Kuvvet, hareket ve enerji ilişkisini inceleyen fiziğin alt alanı aşağıdakilerden hangisidir? Optik ışıkla ilgilenir. Nükleer fizik ve atom fiziği, atom ve çekirdekle ilgilenir. Elektromanyetizma, elektrik ve manyetizma ile ilgilenir. Kuvvet, hareket, mekanik ilgilenir. Cevap B seçeneğidir. Yoğun haldeki maddelerin elektriksel, optik ve esneklik özelliklerini inceleyen fiziğin alt dalına katı hal fiziği denir. Cevap C seçeneği.